Anda Antakya'dayız ve müteahhitinin de gözaltına alındığı Rönesans sitesinin hemen önündeyiz.
Yüksek bir yaşam projesi. Rönesans Rezidans.
Burada şu anda 20'den fazla iş makinesi çalışıyor. Elbette ki zaman aleyhimize işliyor. Uzun bir süredir buradan canlı olarak bir yaşam belirtisi alınmadı.
Doğayla iç içe sosyal imkanları olan Rönesans Rezidans mimari güzelliğini kusursuz konforla taçlandırıyor.
Çok sayıda iş makinesi var. Çok sayıda enkaz kaldırma ekipleri çalışıyor diyebiliriz. Zaman zaman jandarma ekipleri termal kameralarla ısı ölçümü yapmak için enkazın içerisinde dolaşıyorlar. Tabii çok büyük bir site gerçekten. L şeklinde uzanan bir siteden bahsediyoruz. Bu bölgede en çok kaybın yaşandığı yerlerden birisi burası.
Yalçın Coşkun bu yapım tekniği sayesinde Antakya'da daha güvenli ve hızlı kaliteli binalar inşa etme öncülüğü gururu yaşadıklarını belirterek yapılarda ses, ısı yalıtımlarından mantolama sistemlerine kadar tüm işlemlerin titizlikle yapıldığı.